Herkese merhaba, Neşeli Yemekler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifim lavaştan cips. Ben bu cipsi genelde böyle arkadaşlarım geldiğinde ya da böyle kalabalık olduğumuz zamanlarda yapmayı çok seviyorum. Markette satılan cipslerden almak yerine böyle yapmak tabii ki biraz daha sağlıklı. Dilerseniz önce malzemelerimize göz atalım, daha sonra da hemen cipsimizi yapmaya başlayalım. dört adet küçük boy lavaş kullanıyorum. bir çay bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir buçuk tatlı kaşığı da kimyon kullanıyorum. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Cipsimizi yapmaya başlamadan önce fırınımızı yüz seksen derecede açtım, ısınıyor. İlk olarak e, baharatlarla zeytinyağını bir kabın içinde karıştıracağım. Bu baharatlarda herhangi bir sınırlama yok. Siz sevdiğiniz ya da sevmediğiniz baharatlara göre yapabilirsiniz. Şöyle zeytinyağımı bir kabın içine alıyorum. Bütün baharatları da içine ilave ediyorum. Daha sonra da bir karıştıracağım. Şimdi tüm baharatlarımızı karıştırdım. Bir kenara alıyorum baharatlarımızı. Şimdi e, lavaşlarımızdan üçgenler elde edeceğiz. Şöyle üst üste koydum. Önce dikine kesiyorum. Daha sonra kestiğim parçaları üst üste getiriyorum. Ortadan ikiye tekrar kesiyorum. Bu kestiklerimi de ortadan ikiye kesiyorum. Şu şekilde üçgenler elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu üçgenleri hazırladığımız baharatlı yağlı karışımın içine batırıyorum. Ve e, pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsisine tek tek diziyorum. Cipslerimizin hepsini e, pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine dizdim. Şimdi on on beş dakika yaklaşık olarak yüz seksen derece fırında pişecek. Piştikten sonra da nasıl görünmesi gerektiğini tekrar sizlerle paylaşacağım. Lavaş cipslerimiz pişti. Ee, yanına ben bol naneli yoğurtlu da bir sos yaptım. Size de tavsiye ederim. Mutlaka sosla birlikte yiyin. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. Eğer tarifimi denerseniz açıklamalar bölümünde bulunan sosyal medya hesaplarım üzerinden benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.